Şehit Mehmet Güder Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde bir ilke daha imza atılarak Çince hazırlık projesi başladı. Türkiye'de lise düzeyinde bir ilk olan Çince hazırlık sınıfımız daha ilk yılında başarılarıyla anılmaya başlandı. Çince hazırlık sınıfı öğrencilerimiz kısa süre içinde Çince konuşmaya, okumaya ve yazmaya başladılar. Çince'nin dünya sosyoekonomik dengelerindeki önemini kavrayan öğrencilerimiz, gelecek yaşamlarında sahip olacakları donanım sayesinde avantajlı olmanın güveni içinde eğitimlerine devam ediyorlar.
吃吃吃苹果。吃苹果。
Tecrübeli Çinli ve Türk öğretmenlerimiz geniş Çince kaynaklarımızla öğrencilerimize profesyonel eğitimler vermektedir. Hazırlık senesinde haftada yirmi saat Çince eğitimi alacak öğrencilerimiz, Türk Çin Kültür Derneği tarafından sık sık düzenlenen programlarla da Çince öğrenimi ve Çince'nin kariyerlerine katkısı konusunda bilgilendirilmektedir. Bazı öğrencilerimiz aldıkları bu eğitim rehberliği sayesinde daha şimdiden Çin'de dünya ünlü üniversitelerde burslu üniversite eğitimi imkanlarının kapısını aralamaya başladılar.
Her anne baba gibi bizim de çocuğunun geleceğiyle alakalı endişelerimiz vardı. Bu endişeyi ortadan kaldırmak Şehit Mehmet Güder Okulu çok yardımcı oldu. Çince proje okulu olarak bu sene çocuklara ders verdi, program verdi. İyi ki Çince bölümünü seçmiş. Yeni dil, yeni lisan. Okul müdürü ve öğretmenimize, okul idare yöneticilerine buradan teşekkür ediyoruz.
Lise tercih dönemi çok zor bir dönem. Gerçekten her anne gibi ben de oğlumun en iyi okula gitmesi için çok büyük arayışlar içine girdik. Her okulu çok ince, çok detaylarına kadar araştırdık. O dönemde, o sene, geçen sene ilk açılan Şehit Mehmet Güder'in Çince bölümünü oğlum okumak istediğini söyledi. Tercihimizi yaptık Çince'den yana ve şu an diyorum ki iyi ki de yapmışız. Gerçekten e, gurur duyuyorum. Oğlumun Çince konuştuğunu duymak gerçekten beni çok mutlu ediyor. Çok kıymetli Nurgül hocamız çocuklara birer abla gibi yaklaşıyorlar. Bir dakika olsun çocuklarımızı yalnız bırakmadı.
Öğretmenimiz ve idarecilerimiz sürekli online ders yaptılar. Çocukların Çince'den kopmamaları adına ellerinden gelen her şeyin fazlasını yaptılar. Her sorunumuzu okul idaremizde çok rahatlıkla çözdük. Çocuklarımızın daha iyi olabilmeleri için ne yapabiliriz çabasındalar hala. Çok büyük uğraşlar veriyorlar, çok büyük emekler veriyorlar. Şu an bakıyorum Çince bölümümüzdeki çocuklar çok güzel konuşuyorlar, çok güzel ilerlediler. Ben bazen gizliden online derslerini dinliyorum. Çok eğlenceli gerçekten, çok zevkli geçiyor. Çocuklar da bu dili gerçekten çok seviyorlar, çok benimsemişler. Benim annelere diyebileceğim, çocuğunuz eğer istiyorsa gerçekten Çince çok önemli. Geleceğin dili. Oğlumun deyimiyle hayallerime beni diyor, gelecekteki hayallerime Çince bir adım daha yaklaştırabilecek bir dil. İnşallah tüm öğrencilerimiz, tüm çocuklarımız vatana, millete hayırlı birer evlat olurlar.
Geleceğime yön verirken hayallerime ulaşmak için Çince'nin bana çok büyük katkı sağlayacağını düşündüm ve bu yüzden Çince bölümünü seçtim. Öğretmenlerime ve okul dersinde bize olan özverilerinden dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. 我爱中文，汉语不难，我们学习汉语。
Pansiyon imkanıyla İstanbul dışından tercih edecek öğrencilere de kapılarını açan okulumuz, uzay bilimleri sınıfı, proje merkezleri, sanat atölyeleri, müzik odaları, spor salonları, yüzme havuzu, yemekhane gibi imkanlarıyla Türkiye'nin en gözde proje okullarından biri durumundadır.